Bu dersimizde LISTBOX bileşeni işleyeceğiz. Yine standart kategorisinden LISTBOX bileşenini işaretliyoruz ve formumuzdaki herhangi bir yerde işaretliyoruz. Burasına <clears throat> şöyle yapalım. Bir önceki örneğimizde olduğu gibi radyo gruptaki items'ın radyo gruptaki gibi listbox'ta da items'taki 3 noktalı butonu tıklamak suretiyle seçeneklerimize girelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma olsun. OK butonuyla bu bilgimizi <clears throat> listbox'a ne yaptık? Bilgilerimizi işaretledik. Bu haliyle bir çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi bu. Yani fareyi tıklayıp sürüklediğiniz zaman ancak bir tanesi seçili oluyor. Eğer birden fazlasını işaretlemek isterseniz o zaman arkadaşlar multi select özelliği var. Bu multi select özelliğini true yapmanız yeterlidir. True diyelim. Tekrar F9 ile çalıştıralım. Bakın fareyi tutup sürüklediğim zaman ne oldu? Hepsi veya birçoğu işaretlenmiş oldu. <clears throat> Bu işaretli olan bilgiyi label'a aktarmak istersek aynen radyo grupta olduğu gibi mesela salıyı ne yapalım? Label'da gösterelim. Label'da gösterebilmek için fontunu biraz büyütelim. Ondan sonra label listbox'ın events'ındaki on click özelliğini çift tıklamak suretiyle label yanlış yazdık. Label 1 caption eşittir listbox 1 items, hemence köşeli parantezimizi açıyoruz. Tekrar listbox 1 ve item indeksimi elimizden devam ettiriyoruz ve noktalı virgülü yazıp derliyoruz. Evet, kod hatamız yok. Burayı bir yorumlayalım arkadaşlar. <clears throat> Label 1'in caption özelliğine ata. Neyi atayayım? ListBox 1'deki parçaları, kalemleri ata. Hangi kalemi atayayım? Yine ListBox 1'in o anda kullanıcının işaretli olduğu sırayı, indeksi ata demektir. Yani buradaki işin püf noktası arkadaşlar şuradaki ListBox 1 item index kısmıdır. Evet, şimdi bunu ne yapalım? F9 tuş, önce kontrol F9 ile derleyelim. Sonra F9 tuşuna basalım, çalıştıralım. Evet, salı, pazartesi, çarşamba, perşembe ve cuma. Evet, bu da gayet şık bir komut oldu. <clears throat> Şimdiki projemiz şu olsun.
Buraya bir button çekelim yine. Şuraya bir button çekelim. Bu button'ın içerisine listedeki bilgi, hangi bilgi işaretlenmişse o bilgiyi label'a atsın. Yani listbox işaretlenince değil de button tıklanınca atsın. Bu komutumuzu aynen bir üstteki komuttan olduğu gibi kopyalayabiliriz. Shift ile beraber End tuşuna basmak suretiyle o satırı boydan boya seçip Ctrl C ile hafızaya alıp button'ın click olayına, işte bakın şurada özellikle görüyorsunuz, button'ın click olayına bir üstteki komutu aynen buraya ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Ctrl F9'da derleyelim ve F9'da çalıştıralım. Pazartesi işaretledim. Çarşamba işaretledim. Butonuna da tıkladım. Yine aynısı oldu. Ne yapacağız? Listbox 1'in olaylarını ne yapacağız? Sileceğiz. Çift tıklayarak buraya girelim. İşaretleyelim. Ctrl S'ye bastığımız zaman o prosedürde ne oldu? Boydan boya silinmiş oldu. Şimdi tekrar çalıştıralım. Çarşamba, salıyı işaretledim. Button'ı tıkladım ve button yazdı. Arkadaşlar, şimdi de <clears throat> bunun bütün liste kutusundaki bilgileri silelim. Button'a geliyoruz. Buraya geldikten sonra listbox 1 items nokta clear dediğiniz an artık yüklü olan bütün bilgiler ne olmuş olur? Silinmiş olur. Kısaca listbox'ta bahsedeceklerimiz bunlar.